Edirne'de pandemide tavuk dönercilerin işleri epey azaldı. Gel al ve paket servis satışlarında ciddi düşüş yaşayan esnaf zor günler geçiriyor. İşlerin azaldığından dükkân kiralarını ödeyemeyen esnaf dara düştü. Okulların açık olduğu dönemlerde yüz paket servis yapan dönerciler pandemide yirmi pakete kadar düştü. Dönerci Erkan Avcı dükkanı paket servis ve gel al ile döndürdüğünü söyledi.
Ben Erkan Avcı. Ee, pek iyi olmasa da kötü de değil. Şimdilik idare ediyoruz. Bu kadar. Evet.
Eskiden nasıldı işleriniz?
Ya eskiyle kıyaslayamayız. Mümkün değil yani.
dört Ocak'a kadar da böyle gidecek gibi görünüyor.
Evet. Ya bundan kötü olmasın. Eski işlerle kıyaslama tabii mümkün değil yani.
Dönerci Recep Cansever de burada otuz bir yıldır esnaflık yapıyorum. Şu anda satışlarımız çok düşük, yok denecek kadar az şeklinde konuştu.
Recep Cansever, otuz bir yıldan beri burada esnaflık yapmaktayım. Şu anda satışlarımız çok düşük. İstediğimiz satışımız yok. İnsanlar korkuyor her şeyden artık. Sadece online ve telefonla paket servis yapabiliyoruz. Buraya da müşteri kendisi gelirse gelir. Yani işlerimiz yüzde doksan düştü. Bütün esnafın durumu bozuk. Kira şu anda günde yirmi otuz paket yapabiliriz.
Günde kaç paket servis yapıyorsunuz?
Eskiden daha çoktu. Öğrenciler burada olduğu zamanlar yani yüz paket yapıyorduk günde. Üniversite yok, okullar yok. Yemek sepetimiz olsa ne olacak yani? Bu yüzden bozuk işlerimiz. Pandemi öncesi yirmi otuz kilo takarken şu anda beş kiloya düştük, altı kilo düştük. Kiramızı ödeyemiyoruz. Geçen ay kiramızı ödemedik. Çünkü oraya kadar hazırdaki paramız da bitti. Devlet şu anda kira yardımı yapacak sözde ama o verdiği kira yardımıyla nasıl olacak bilmiyorum. üç ay kapalı kaldık. Vakıflar bize üç ay kiramızı diğer aylara eşit böldü ve yine kirayı aldı. Mart ayından ve Haziran ayına kadar kapalıydık. iki bin iki yüz lira.
Nasıl ödeyeceksiniz peki gelen kiranızı?
Bilmiyoruz. Bir çare bulmaya çalışıyoruz. Bir çare bulmaya çalışacağız.
Medeni Çelik ise sadece belli birkaç yere paket servisimiz var. Öğrenci ve çalışan olmadığı için şu an fazla hareket olmuyor dedi.
İşlerimiz şu anda bu ara herkes bildiği gibi sakin dönemde geçiriyoruz. Paket servisimiz sadece al git var. O da belli bir yere var. Fazla uzak yere gönderemiyoruz. Öğrenci olmadığı için, çalışma olmadığı için, sandalye masalar kapalı olduğu için şu an fazla bir hareket olmuyor. Bizim tahmin sattığımız etin yirmi kilo şu anda yarıya indi, on kiloya indi yani. Şu an sattığımız döner elli tane döner satıyoruz. otuz beş kırk arası gidiyor yani. Fazla Şeyimiz kalmadı.
Kiranızı ödeyebiliyor musunuz?
Kiramı ödeyemiyoruz. Aa, yedi tane kira borcumuz var. Kiralar da öyle kaldı. Sandalye masalar olmayın, oturan olmayınca, dışarıda insanlar gelmeyince, hiçbir verim olmadığı için her şey öyle sandığa takıldı kaldı yani. Esnaf diyor zaman kira vermeyi evine ekmek götüremiyor. Kirası ödeyemiyor. Bu ette kira mı versin, eve mi baksın, hangisini yapsın söyleyin bize. O yüzden eleman çalıştıramıyoruz. Kendimiz çalışıyoruz. Sadece ayakta kal- kalabilmek için, evimizin geçimini yapmak için. O yüzden biraz şartlar çok zorlaştı yani.